Şimdi İsmail kardeşim, zahiri günahlara çok bulaşırsak esfeline düşer mi? Zaten esfeline düşüyorsun, öyle günahkar oluyorsun. <laughs> Anladın? Yani bir mücadele ehli hani yardım alan diyelim. Yardım kesildiği zaman zaten otomatikman nefis esfeline döndüğü için o günah ondan giriyor zaten. Zaten mulimeye dönüyor, mulimeye diyorum. Yani levvame ve levvame mulimeye döndüğü zaman yardım aldığı için günahtan sakındırılıyor. Kişiye bırakılırsa kişi zaten günaha meyilli, nefs günaha meyilli. Anlattım mı anlatıyoruz ya, illa 3 tane günah yok zahirde, 5 tane günah yok. Çok günah var. Zaten meyilliyiz. Bize bunu öğrettiler, meyilliyiz. Örneğin dedikodu, haset, buğz yapıyoruz değil mi? Bunlar günah değil mi? Bak ama zihin ne zannediyor? Zina, içki, kumar, domuz eti, standart paket. Bunları günah biliyor. Şeytan da zaten aklı selim olmadığı için insanın, kemalatı da olmadığı için insanın otomatikmen kullanıyor bunu. O günahlardan başka günah yokmuş gibi zannettiriyor. Kişi de zanlı ya, uykudayız ya, zanlan çalıştığımız için böyle inanıyoruz, böyle zannediyoruz. O zaten biz günaha meyilliyiz. Allah yardımını ki mürşid üzerinden çektiği anda zaten günahkarsın. Yani diyelim ki şöyle, insanlar zannediyor ki sofiyim, Sadat devamlı himmet ediyor. Himmetin kapsamı çok farklıdır. Ulan Sadat himmet etse birisine buğz edemezsin. Birisine haset edemezsin. Birisine laf taşıyamazsın. Ya da işte ne bileyim bir ton bir şeyler var. Tam teferruatı zihnimde yok. Sonuçta alim değiliz. Bu kadar basit. Ama bunları yaparken himmetle mi yapıyor insan? Ya da Allah yardım ediyor bana he? Ha, Allah sana yardım ediyor, gıybet yaptırıyor sana. Allah muhafaza etsin. Biz günahlara meyilliyiz. Düşme. O senin dediğin işte günahlara düşme. Zahirdeki. Zaten bu seni paketlemişler. Düşüyorsan, düştüysen, düşeceksen zaten seni o anda bağını kesiyorlar. Cenab-ı Allah hidayetini kaldırmasa, o yardımı, mürşidin yardımını çekmezse insan muhabbet ehli olur. Muhabbet ehli olduğu zaman da ruh canlanıyor. Nefis baskıya alınıyor. Nefis nefisini yapamıyor işte. Allah'ın yaratması böyledir iç aleminde. Mürşid üzerinden maneviyatta yapıyorlar bunları. Kişi de günahtan uzak duruyor. Meyil o zaten var hazır kıta. Bir de unutma, biz de öyle zannediyoruz. Haset ediyoruz, görmüyoruz. Buğz ediyoruz, görmüyoruz. Merhametli değiliz. Bak Velullah ne kadar günahkarlara ulaşmaya çalışıyor. Ne ilginç değil mi? Merhamete bak. Biz bunu işitince dümenden biz de öyleyiz. Ama ne kadar gün içinde buğz ediyoruz böyle Müslüman günahkarlara, bir düşün bakayım şimdi.
Merhamet mi ediyoruz? Allah için. Buğz mu ediyoruz? Bakın ne kadar çok buğz ediyoruz. Durumumuz vahim. Hastalıklıyız. Ama bunları işte işittik mi? İşte bu çok büyük nimet. Niye? Bak işitince İslam'a uyabiliyoruz. Ya Rabbi beni affet. Bak ne kadar güzel. Bunları işitmezsek, bunları dinleyemezsek, bunları yaşıyoruz ha. Ve görmüyoruz. Niye? 4 tane günah var bende yok. 5 tane günah var bende yok. Bitti. Bu zamanın insanı bende dahil içinde. Bizler Kur'an ve sünnet üzerine ne doğduk ne yaşadık. Hakikatimiz bu. İstediğin kadar inkar et. Allah hidayet verdiği zaman bunları unuttun. Sen unuttun. Allah unutturmadı. Müslüman sen unuttun. Ben unuttum. Hakikatimizi unuttuk. Kur'an sünnet üzerine ailelerimiz yoktu bizim. Yaşamadık. Ne öğrendiysek sofi olduktan sonra dergahta işittik. Allah razı olsun mollalardan. Onlar geldi, sohbet ettiler. Oradan iki şey, buradan iki şey, 4 tane şey öğrendik ya. Sonra birbirimizi öve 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 Allah muhafaza etsin. Neyi kaybettik? Hidayeti kaybettik. Delalete düştük ama sofizde dolandık. Hidayet böyle basit gidiyor işte. Birbirimizi övdük, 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 cennetlik olduk, emin olduk, haberimiz yok. Haberimiz yok. Mürşidimiz var, konuşulmuyor. Kendi kusurlarını söylemiyor insan. Şey gibi bu, doktora gidiyorsun, hastalığını aynısı ha. Hastalığını söylemiyorsun. Aa, aa yapıyorsun. Neyin var? Aa, aa. Söylesen doktora desen ki bak bu bölgende bir sancı var. Doktor ne yapacak? Anlarsa, çünkü hastalığı anlattık. Çok teferruatlı değil. Organlar belli. Bakıyor. Çözemezse MR diyor, bir şey diyor. Film atıyorlar, makinenin içine sokuyorlar. İçteki şeylere bakıyorlar. Organların durumuna bakıyor. Bu kadar basit. Ama bugün bunlar yapılmıyor. Şimdi bunu söyleyen adama da saldırılıyor. Bu da normaldir. Onu da söyledik. Allah onlara yardım etsin. Allah bana da beni de acısın. Bana merhamet etsin. Beni affetsin. Hepimizi. Yani günahım meyli unutma. Esfeline düşer miyiz? Zaten bir yönü Müslümanın esfelindir. Bak güzel kardeşim, evliya diyoruz ya, evliya. Yani mutmain diyelim biz, evliyalarda değil de mutmain dahil olsa insan bir anda esfeline düşebilir. Allah var, Allah. Bunları yaşatıyor. Nasıl o hadis-i şerifte geçen neydi? Benan mıydı? Bir tane vardı ya, bütün dua Esma-ül Hüsna'yı biliyordu. Duası geri çevrilmezdi. Hazreti Musa'ya karşı kullandı. Helak oldu gitti. Bundan daha ilerisi mi var bize örnek olsun diye.
Esma-ül Hüsna'yı biliyor. Duası geri çevirmiyor gülüm. Bizde öyle bir şeyler yok ha. Biz zaten bitiyiz. Yani esfelin zaten bizim yan komşumuz. Allah muhafaza etsin. Esfeline girmek zaten çok basit, düşmek çok basit. Yani unutma, 3 tane günah yok. Bir yanımız esfelin, emin olmak haram kılınmıştır ondan. Emin olduğun zaman da işte bu eminler emin olduğu için zaten hasetler oradan patlak veriyor, fitneler oradan çıkıyor. Emin. Emin ki net hüküm koyabiliyor. Allah muhafaza etsin. Allah korusun. Bir insana, tanımadığın insana bozuk, sapık bilmem ne demek, Allah muhafaza etsin, imansız ölmek için bir sebeptir. Din, İslam dini her şeyi açıklamış. Sanamazsın, yasak. Zan yapamazsın, yasak. Ha zanda iyi zanı Allah cevaz vermiş. İyi zan yapacağız. Birbirimize iyi zan yapacağız. Bunu yapacağız inşallah. O yüzden yani bunu böyle bileceksin benim kardeşim. Esfeline çok yakınız. Unutma, çok yakınız. Allah bizi korusun. Saadatın nimmeti, bereketi üzerimizden eksik olmasın. Bir yanımız her zaman esfelinde. Unutmayacağız bunu, dikkat edeceğiz, uyanık olacağız. Allah için nasihat alacağız. Din böyle gelişir. Muhabbetle. Sahabenin rahmetullahi radıyallahu anhu, Peygamber Aleyhisselam Efendimiz'deki muhabbetleri, bak onlar okuma yazma bilmiyordu çoğu ama hepsi mükemmildi, kamil idiler. Muhabbetle ha, muhabbetle Allah onların dini bilgisini öyle güçlendirdi, öyle güçlendirdi. Bir de nefisleri imana çıktı, kamil oldular, taş gibiler. En zayıf bir sahabe diyelim derece bakımından en büyük Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin yüksektir. Görüyor musun Allah'ın işlerini? Böyle bileceğiz. Biz bu zamanda yaşıyoruz. Esfeline her an düşebiliriz. Gün içinde de düşüyoruz. Bak açık söylüyorum. Neden? Kalktım ben birisine, bak birisine, günahına değil de kişiye buğz ediyorum. Bu büyük, büyük günahtır. O anda esfelinim işte. Bak gördün ne kadar basit. Hani esfelin olmak için, dikkat edin. Esfelin olmak için Allah korusun zina, içki, kumara gerekmez. Gerekmez. Esfelin zaten günaha meyilli. <coughs> Bu sefer de günah açığa çıktığı zaman esfelin. Bak en basitinden. Bunları öğrenmezsek Allah muhafaza etsin dinimizi geliştiremeyiz.
Biz tevhid inancına doğru ilerleyeceğiz. Mürşit o zaman mutlu oluyor. Ne kadar mutmaine doğru bir kul sofiye vesile olsa mübareklerin derecesi artar, mübareklerin keyfi yerine gelir. Ne kadar uzak kalınsa mübareklerin keyfi yerine gelmez. Çünkü dertleri menfaat Allah için, onların dertleri de Allah için. Bir sofiye tevhid inancına ulaşıp ehl-i sünnet vel cemaat ehli olup dinini yaşayabilecek boyuta getirip mutluluk onların orada, oradan keyifliler. Biz de demek ki onları keyiflendireceğiz. Böyle keyiflendireceğiz. Tabii ki hizmet de var ha. Hizmetten de keyiflendireceğiz. Allah için. Dikkat edeceğiz, uyanık olacağız. Tamam mı kardeşim benim?